Bugün arkadaşımla beraber ikimiz beraber Minecraft oynayacağız.
Arkadaşlar şimdi ben ona mod göndereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bana mod gelecek şimdi, bekliyor. Aa, geldi.
Geldi arkadaşlar.
Giriyoruz.
Arkadaşlar biz ev yapmıştık. Çok güzel oldu arkadaşlar.
İşte böyle bir ev. İçine girelim. Böyle hemen içine giriyorum arkadaşlar. Kanki neredesin sen?
Bak kanka evin içindeyim.
Gel.
Niye kapattın burayı?
Yapmadım. Kanki. Arkadaşlar buradan içeri giriyoruz. Burada arkadaşlar burada Muhammed yatıyor. Yani arkadaşım. Burada da ben yatıyorum. Burada da konuşuyoruz ara sıra geceleyin falan. Arkadaşlar böyle. Şimdi kitaplıklarımız var. Arkadaşlar buradan aşağı iniyoruz.
Oyunun adı arkadaşlar Craftsman arkadaşlar. Arkadaşlar sadece yan yana olunca oynayabiliyoruz arkadaşlar. Uzaktan uzağa oynanılmıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yani şöyle anlatayım. Anlatayım mı kanka?
Kanka ben bu uzaktan oynanır kanki.
Hı?
Bence bu kanki bu uzaktan oynanabilir.
Kanka ben öyle biliyorum.
Ben uzaktan oynanabilir kanki.
Kanka neredesin?
Kanki ben alt kattayım. Arkadaşlar alt kat tablo. Ben buraya niye bunu koydum ki şey?
Arkadaşlar ben şimdi Eren'in yanına gidiyorum.
Kitaplıklar. Kanka gel. Bakın şurada beyaz bir şey var işte arkadaşım. Bak buraya geliyor. Kanka gel.
Kanka <laughs> neredesin?
Aşağı kattayım.
Kanka gözükmüyor. Bekle geliyorum.
Gel.
Arkadaşlar kaç saattir dolaşıyorum yeter.
Arkadaşlar burada ben yatıyorum. Burada Muhammed Talha. Arkadaşlar burada bizim bir tane arkadaşımız var. Çınar yatıyor. Evet. Burası koltuğumuz.
Arkadaşlar yakın. Arkadaşlar bugün onunla da çekeceğiz video arkadaşlar. O da gelecek.
Evet.
Arkadaşlar o güzel ev yapıyor.
Ama da, arkadaşlar burada klozet var. Klozet. Dur, şurada arkadaşlar. Şurayı açsana.
Ben niye buraya kapı koydum? Allah'ım ya. Delireceğim. Ya delireceğim ya. Ben niye buraya kapı koydum?
Kapattım. Kanki neredesin?
Hı? Kanka neredesin, ben de seni?
Neredesin? Ben evdeyim. Arkadaşlar oyunda bir sıkıntı oldu. Hemen oyuna başladım. Arkadaşlar bir de size bir tane çekiliş vereceğiz büyük ihtimal. O çekilişimizde de ne olacak biliyor musunuz? Ne olacak hemen size söyleyeyim. Çekilişimizde Brawl Stars'ta Aha geldim geri, bir daha giriyorum. Brawl Stars'ta arkadaşlar elmas vereceğiz.
Arkadaşlar onlar da arkadaşlar Brawl'dan yapıyoruz arkadaşlar.
Evet Alex.
Nubs Brawl'dan elmasları alıyoruz arkadaşlar. Hemen sizin hesaplarınıza yatırıyoruz ama sadece arkadaşlar kanala abone olanlara ve yorum yazanlara arkadaşlar vereceğiz arkadaşlar.
Kanki gelsene yanıma. Geliyorum. Evet. Hadi bakalım çıkalım, gel beni takip et, çıkalım şuradan ya.
Yağmur yağıyor.
Ben şu uçayım. Gel gel konuşalım şurada ya. Ya gece olduysa uyuyalım.
Allah, ben niye kapatmadım burayı?
Gece olmuş mu?
Yağmur yağıyor.
Gece oluyor. Ben biraz dışarıda ben takılacağım.
Ben üstüme bir şeyler alacağım arkadaşlar. Öyle çıkıyorum. Çünkü çok üşüyorum.
Arkadaşlar benim üzerimde altın zırh var.
Ayşe evet, montumu giyindim arkadaşlar.
Altın zırh alalım. Çok karanlık.
Kanka neredesin?
Yanınızdayım ben. Ben şu kanki, sen neredesin şu an?
Hı?
Sen neredesin?
Bak şuradayım. Allah, boğuluyordum.
Gel yanıma gel.
Kanka çok soğuk dışarısı.
Kanki ben eve gidiyorum. Uyuyacağım. Gördüm seni, gel. Geliyorum.
Allah kanka gelirken kapıyı kapat. Ben alt kata ineceğim kanka, çok soğuk.
İn bakalım alt kata.
Soğuk geliyor.
Ben burada uyurum.
Kanka gel bence kanka şimşek çarpar. Ay diyemedim. Kanka şimşek çarpar. Ona da ölebilirsin. Arkadaşlar neden 3 yatak yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tane daha arkadaşımız var arkadaşlar. Çünkü
Onu ben söyledim kanki.
o da arkadaşlar ortada. Tamam.
O hayvan yatağı ben duvardaki yatağı, oraya ben yatıyorum.
Evet arkadaşlar zaman.
Evet. Arkadaşlar artık videomuzu bitirelim arkadaşlar. Biz bu size evimizi tanıttık. Yakında da arkadaşlar gerçi yakında ev yapacağız. Ev yapmayı öğreteceğiz size. O zaman ne diyoruz? Görüşmek üzere.
Bir şey demek istiyorum.
Hoşçakalın. Ne diyorsun arkadaşım?
Arkadaşlar ne olur yorum yazın arkadaşlar.
Evet.
Bak abone olun, yorum yazın ve like atın.
Bu kadar. Görüşürüz.